İnsanların eceli gibi rızıkları da Allah tarafından belirlenmiştir. Rızkı kula ulaştıracak meleğe vazife verilmiştir. Belirlenen rızkı yemeden kimse ölmez. Hırs rızkı arttırmaz, acizlik de azaltmaz. Malı çok olanın rızkı çoktur denmez. Rızık ele geçen değil, mideye girendir. Yüce Allah'ın kefil olduğu rızık budur. Zamanın birinde bir kral dönemin bilginlerinden birini yanına çağırarak ona, "Şu alemde akıllı ve zeki kimselerin çoğunu fakir ve yoksul, aklı kıt ve ahmakların çoğunu da varlıklı görüyorum. Bunun sebebi nedir?" diye sordu. Bilge zat krala şu cevabı verdi. Allahü Teala bu durumu kendi varlığına bir delil yapmıştır. Eğer her akıllı ve zeki insan zengin, her aklı zayıf da yoksul olsaydı, insanlar şöyle düşünebilirlerdi. Akıllı kendi rızkını buluyor, akılsız ise yoksul kalıyor. İnsanlar bunun aksi olduğunu gördüklerinde, rızkın akla bağlı olmadığını, onu dilediği kimseye dilediği kadar verenin yalnız Yüce Allah olduğunu anlar. Adamın biri velilerden Şibli Kuddise Sürrü Hazretlerine gelip geçim derdinden şikayet ederek, "Efendim, geçimini üstlendiğim evladım çoktur. Onların ihtiyaçlarını göremiyorum. Ne olur bana bir çare gösterin," dedi. Bunun üzerine Şibli Kuddise Sürrü Hazretleri şöyle buyurdular. Hemen eve git. Kimin rızkını sana bağlı görürsen kapı dışarı at. Kimin rızkını Cenab-ı Hakk'a bağlı görürsen o da evde kalsın. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Dünya hayatında onların maişetlerini aralarında biz taksim ettik. Kimini derece bakımından diğerlerine üstün yaptık. Böyle yaptık ki bir kısmı diğerini istihdam etsin. Böylece kaynaşsınlar. Rabbinin rahmeti onların biriktirdikleri şeylerden daha hayırlıdır.